Merhaba arkadaşlar. Alkenlerde geometrik izomeri konusunu işleyeceğiz. Geometrik izomeride dikkat etmemiz gereken ikili bağlar. İkili bağlara baktığımızda ikili bağlara bağlı olan gruplarda aynı olanlar aynı yöne bakmışsa cis, şöyle çapraz ise trans. Şöyle aynı yöne bakmışsa. Bunlar aynı da olabilir, farklı da olabilir. Aynı olanlar çaprazsa trans, aynı olanlar aynı yöne bakmışsa cis diyeceğiz. Yalnız bir uyarımız var. İkili bağın bağlı olduğu bir karbona ya da aynı karbona aynı grup bağlıysa, ikili bağın bağlı olduğu karbona aynı gruplar bağlıysa cis trans izomeri yok. Mesela şuna bakalım. Bu karbona hem burada A hem burada A. Aynı grup mu bağlı? Bunda cis trans yok. Şöyle baktığımızda sanki cis gibi görünür. Şöyle baktığımızda trans gibi. Ama bunda cis trans izomeri yok. Çünkü ikili bağın bağlı olduğu karbona aynı grup bağlı ise cis trans izomeri yok diyeceğiz. Bir uyarımız daha var. İkili bağın bağlı olduğu karbonlara baktığımızda hepsi birbirinden farklıysa bunda da cis trans izomeri yok diyeceğiz. Birkaç özellik var. Birincisi, bunların fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Yani erime noktaları, kaynama noktaları birbirinden farklı. Yalnız cislerin polarlığı translardan daha fazladır. Cisler daha kutuplu. Polarlığı fazla olduğu için kaynama noktası da fazladır cislerin. Kaynama noktası farkından dolayı ayrımsal damıtmayla birbirinden ayırabiliriz. Bir sonraki özellik propen, bir büten, bir penten, bir heksen, bir hepten, bir okten. Bunlarda cis trans izomeri yok. Sebebi ne? Birinci karbona, ikili bağın bağlı olduğu karbona aynı grup yani hidrojen bağlı olduğu için cis trans izomeri yok. Hemen bu soruya bakalım. Soruda diyor ki bir kloropropen. Bir kloropropeni çizelim. Var mı yok mu? Şöyle çizeyim. Propen 3 karbon ikili bağ var. 1'e klor bağlamış. Kloru bağladık. Hidrojen şöyle şöyle bağlansa ne olur adı? Trans. Hidrojeni şöyle bağlasaydık klor. Hidrojeni de şöyle bağlasak cis oldu. Şöyle. Aynı olanlar şöyle çaprazsa trans, aynı yöne bakıyorsa cis. Yani cis trans izomeri var. 2 metil 2 bütene bakalım.
1, 2, 3, 4. Önce büteni çizeceğim. İkinci karbona çiba bağlanmış. Çünkü iki büten demiş. Bir de ikinci karbona metil bağlanmış. Aa, gözüme bir şey çarptı. İkili bağın bağlı olduğu şu karbona aynı gruplar bağlı. İkili bağın bağlı olduğu karbona aynı grup bağlıysa cis, trans, izomeri yok. Devam edelim. Bir sonrakinde ne diyor? 3, 4 dimetil, 3 hepten çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü karbon ve dördüncü karbonda metil. 3 ile 4 arasında çiba. A, şuraya bakalım. İkili bağın bağlı olduğu karbonlar. Aynı olanlar aynı yöne bağlandığı zaman cis. Şunu şöyle çizsek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle çizsek bu da ne olur? Trans. Yani bunda cis trans izomeri var. Bir sonraki soruya bakalım. Ne demiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 hepten 3. karbonda çiba var. Bir de 3. karbonda etil. Etil de 2 karbonlu. Bir şey fark ettik mi? İkili bağın bağlı olduğu bu karbona etil etil. İki tane aynı grup bağlı. O zaman bunlarda da cis, trans, izomeri yok. Bu da gitti. Buna baktığımızda sanki cis gibi görünüyor ama arada ikili bağ yok. Bu da düşürür. Bunda da yok. Niye yok? 4 de birbirinden farklı. Hemen sıradaki soruya bakalım. Cis izomeri olabilmesi için, cis olması için bununla bu aynı olması yeterli. Şart ne? X, Y aynı olmamalı. Aynı olan şıkkı eleyelim. X, CH3, Y de C2H5 olabilir. Ya da şöyle diyebilir miyiz? X C2H5 olmamalı, Y de CH3 olmamalı. Çünkü X'e C2H5 yazarsam bu ne olur? Trans. Ya da Y'ye CH3 yazarsam bu trans olmalı. Bunlar olmamalı. O zaman hemen X'te C2H5 yazanı sil. Y'de de CH3 yazanı sil. Elendi. X yerine CH3, Y yerine H yazsak bu da CH3, bu da CH3, cis olur. Diğerine bakalım. C2H5, C2H5 sağlar.
Buraya X'e hidrojen, buraya C2H5 sağladı. Diğer şıkkı deneyelim. X yerine CH3, Y yerine C2H5 yazarsam bu da sağlar. Cevap 1, 2, 4. 1, 2, 4. Sıkıntı yok.